Merhaba arkadaşlar. Eğitim Vadisi AYT Test 9 benzerlikle devam edelim. Thales teoremine göre 4'ün 8'e oranı 6'nın y'ye oranına eşittir. Sadeleştirdim 1'e 2. O halde y 12 geldi. 8'in x'e oranı 12'nin 15'e oranı. Sadeleştirdim 4 ile 2'ye 3, 3 ile sadeleştirdim 5, x de buradan 10 geldi. X artı y'yi sormuş. 22. Bir paralellik çizelim. 4, 4. Tamamı x olduğu için burası x eksi 4. Tamamı 13 olduğu için burası da 9. AF ile DF arasında bir oran vermiş bize. DF'ye A dersem AF'ye 2A. A'nın 3A'ya oranı x eksi 4'ün 9 oranı. İçler dışlar çarpımı x eksi 4, x 7 geldi. Z kuralı yaptığımız zaman açılarıma A, A dersem Z'den dolayı burası da A olur. İkizkenar üçgen A'nın karşısı 8 ise A'nın karşısı 8. 4'ün 12'ye oranı 8'in x oranı. Sadeleştirdik. 2, x, 24. Kelebek yapıyoruz. 4'ün 6'ya oranı 2'nin 3'e oranı. Yani burası 2K ise burası 3K'dır. Aynı şekilde burada da bir kelebeğimiz var. Bu sefer 2'ye 3 oranını biliyorum. 2K'nın 3K'ya oranı. İlk önce 2K'nın olduğu yerden başladığım için 2'nin oradaki 3, 3K'nın oradaki X. K'lar gitti. X buradan 9 bölü 2.
FD ile AB'yi paralel vermiş. İkisini 6 ile sadeleştirirsem 2'nin 3'e oranı. O halde D 2A dersem BD de A olur. Bu aynı oran burası için de geçerlidir. Şurası B ise burası 2B. B'nin 3B'ye oranı 3'ün X oranı. X 9. 6 ile 9'u sadeleştirirsem 2'ye 3 oranı var. Yani burası 2A ise tamamı 3A olmalı. O halde buraya A kaldı. A'nın 3A'ya oranı 2'nin X oranı. X 6 geldi. Açılarıma A, A dersem paralelliği kullandığımda Z yapıyorum. Burası da A. İkizkenar üçgen geldi. A'nın karşısında 6 varsa A'nın karşısında 6 olacak. Renk değiştirelim. 6'nın 12'ye oranı 4'ün x'e oranına eşittir. 4'ün x oranına eşit olacak. 6 bölü 12 4'ün x oranı. X 8'dir. Orta taban olarak vermiş. O halde şuradan birleştirirsek K ise K. Bu parçalar eşitse karşısındaki parçalar da eşittir. Ortası 2 kök 3 ise orta taban A olduğunda tabanımız 2A oluyordu. O halde burası 4 kök 3'tür. 1'e 4 oranından bahsediyor. AFK ise AC 4K olmalı. 2K yukarıdaysa geriye 2K kaldı. Yine orta tabandan bahsediyoruz. Orta taban olması için kenarları eşit iki parçaya bölmesi gerekiyor. 2K, 2K. Aynı şekilde buralarda eşit iki parçaya bölünmüş. O halde orta taban A ise tabanımız 2A oluyordu. 4 kök 3'ün 2 katı 8 kök 3'tür.
Öncelikle DE'nin BF'ye oranını kullanalım. 2'nin 1'e oranı, o halde burası 2A ise burası A'dır. Şimdi de DF ile BC'yi kullanalım. 2A ise 2'nin 1'e oranı, karşısı 2 ise x'in olduğu yer 1 olacak. 2K'ya K demiş olduk. 12 2K ise K 6'dır. K 6 ise X de 6'dır. Kelebeğimiz var. 6'nın 9'u oranı. Şuraya A dersem A'nın 6'ya oranına eşit olmalı. 36 9A'ya eşit. O halde A 4. A'yı 4 olarak bulduk. X'in X artı 10'a oranı 4'ün 9 oranına eşit. 9x eşittir 4x artı 40. 5x 40 ise x 8'dir. EB'ye A dersek AE 3A'ymış. Şurada bir benzerlik yapalım arkadaşlar. Kelebek benzerliği. A'nın B'ye oranı X'in 21'e oranı. Bir de şu şekilde kelebek benzerliği vardır. 4A'nın B'ye oranı 9 artı X'in 12'ye oranı. A bölü B ile 4A bölü B arasında ben bir benzerlik gördüm. O halde burası da 4A bölü B olması için 4 ile çarparsam 4A bölü B 4x bölü 21. Her ikisi de 4A bölü B'ye eşit olduğu için bu ikisi birbirine eşittir. 4x bölü 21 eşittir 9 artı x bölü 12.
3'e böldüm 7, 3'e böldüm 4. İçler dışlar çarpımı yaptım. 16x eşittir 6 kere 7 63 artı 7x. 7x'i karşıya attım. 9x 63, x buradan 7 gelir. BE ile EC birbirine eşit. Şu çizgiyi uzatalım. Orta taban yapmış olalım. O halde bu ikisi de birbirine eşittir. Neden eşittir? Açıortay dik gelmiş, tabanı eşit iki parçaya böler. Orta taban oldu. 6 ise 12. Açıortay ve dik geldiği için ikizkenar üçgendir dedik. 18 ise burası da 18'dir. Cevap 30.